Suhandan. Hadi kahvaltıya.
Gelmiyorum. Yok benim o sofrada yerim. Bu yaşıma geldim hala tokat yiyorum annemden.
Daha fazlasını hak ettin. Dua et anan insaflı davrandı sana.
Ya Allah aşkına baba yok artık ya.
Kızım, anladık büyüdün, ağzına ne geliyorsa söylüyorsun. Onca insanın içinde anana, babana, nenene ağzına ne geldiyse söyledin.
Ya tamam baba. Tamam benim lafım sana değil, senin alınmana gerek yok. Bu evde kadına yapılan baskılarda en az suçu olan erkekler. Çünkü bilmiyorsun. Bilmiyorsun ki. Babaannem sana öğretmemiş çocukken bir kadına nasıl davranman gerektiğini bilmiyorsun. Şimdi aynısını da annem Latife yapıyor işte. Bunları yakaladı, yapmadığını bırakmadı. Demiyor ki bunlar genç, nikahlarını kıyalım. Meliha'yı kötü kadın ilan etti. Böyle olunca da ben yaparım diyor erkek. Kadın dikkat etsin. Ve hikaye de burada bitmiyor.
Hmm.
Bunlar evleniyorlar. Sonra bir tane adam, boyu kadar çocukları olan bir adam getiriveriyor işte eve kumayı.
Kızım böyle anlamadan ileri geri konuşma. Benim ağzımın tadı olsa başka kadınla niye evleneyim ben?
Ya baba, sizin gibilerin de ağzının tadı bir yerinde olmuyor ki be. Bir evleniyor, iki evleniyor, üç evleniyor, bir metresleri mutlaka oluyor. Ve bunları en çok pohpohlayan, en çok destekleyen de işte anneleri. Maalesef başları önünde eğik eşleri oluyor.
Göreceğiz seni de. Çocuğunu bakalım anandan nenenden ne kadar iyi büyüteceksin. Göreceğiz. Hadi yürü.
Of!
Haydi oflama yürü. Ya kızım. Aç değilsin. E tamam. Otur, herkes kahvaltısını yapana kadar bekleyeceksin.
Günaydın.
Günaydın. Otur oğlum, ağzına bir şeyler at. Gökhan Çınar aradı. Hemen hemen işini halletmen lazım. Hadi.
Tamam baba, aklımda.
Sen de bir gram akıl olsa dün akşam Ülfet'in evine gitmezdin.
Nevcihan başlama gene.
Sorun yok babaanne. Dün gece evlerine gittim. Ellerini öptüm, özür diledim. Nikahı da bir an önce yaparız dedim. Onlar da tamam dediler ama bir şartla. Annem Ülfet teyzeden ve Meliha'dan özür dileyecek.
Ben Ülfet'ten hayatta özür dilemem. Rüyasında görür. Ya sen çok mu istiyorsun Meliha'yı? Böyle birdenbire aşktan gözü kör mü oldu? Bırak. Bırak git oğlum, Ülfet'in oğlu ol.
Oğlum Ülfet Hanım bir adım geri atsın. Bilmiyor musun anan özür dilemez.
Peki ne yapacağız baba?
Bırak oğlum. Bırak sahip olduğun her şeyi. Arabanın anahtarını, kredi kartlarını, bırak her şeyi.
Nevcihan yeter ama.
Bıraksın. Bıraksın da göreyim bakalım Ülfet bunu böyle dımdızlak kabul ediyor mu?
Tamam ya, sorun değil. Tamam.
Latifat sen git işine bak.
Ben bakacağım işime. Siz hiç merak etmeyin.
Boyun posun devrilsin Ülfet. Sonunda oğluma da beni düşman ettin. Allah da inşallah onu Meliha'yla sınar.
Nevcihan, beddua etme, döner dolaşır bizi bulur canım.
Nevcihan, bu yaptığın fazla ama ha. Kızın yanında bağırdın, masada bağırdın. Çocuk mu bu? Erkek adam.
Haklı Abbas. Ya sen Ülfet'e kızıyorsun, acısını Latif'ten çıkarıyorsun. Ara gönlünü al. Erkek çocuğa böyle eziyet edilmez.
Bravo oğlum. Daha evlenmediniz ama gidip bütün lafları yetiştir.
Anne, çocuk yok senin karşında.
Ne oldu oğlum? Yüzük takınca adam mı oldun? Büyüdün mü? Büyüdün mü? Ya senin Latif'in yatağında ne işin var? Arabanın anahtarını, kredi kartlarını, bırak her şeyi.
Nevcihan yeter ama.
Bıraksın. Bıraksın da göreyim bakalım Ülfet bunu böyle dımdızlak kabul ediyor mu? Kabul ediyor mu?
Göreceksin sen.
Kız Meliha kahvaltıdan sonra bir etraf bir süpürek temizleyek, senin kaynanan gelir bak damlar o Nevcihan.
Hah, geldiler galiba.
Gördün mü bak.
Günaydın.
Günaydın.
Annen yok mu?
O gelmedi. Ben tek geldim.
İyi tamam hadi geç.
Afiyet olsun.
Hoş geldin, hoş geldin canım.
Hoş geldin oğlum, geç otur.
Ben yemek yemeyeceğim. Bir çay içerim.
Ey gel otur, hoş geldin canım, hoş geldin. Kızım alsana yavrum.
Al montunu yavrum, aç.
Ha.
Kız, Meliha nerede kaldın kız? Gelsene. Anan gelmeyecek mi lan?
Gelmeyeceğim dedi. Niyeti de yok.
Helal helal.
Ee, ne olacak şimdi?
Vazgeçeceksin dedi. Ben de hayır dedim. Şimdi buradan çıkınca şirkete gideceğim. Onlarla olan hesabımı kapatacağım. Akşam arabayı da teslim edeceğim. Kredi kartlarını da geri vereceğim. Ne yaparlarsa yapsınlar. İsterlerse yalvarsınlar. Ben çok büyük yemin ettim. Benim kimsenin parasına filan ihtiyacım yok. Gerekirse bu mahalleden bir ev tutarım. Gerekirse bir şirkette iş bulurum. Sıfırdan başlarım. Biz parasız da mutlu oluruz.
Oy.
Var mısın Meliha?
Oğlum. Gel biz seninle biraz konuşalım gel.
Ne konuşacaksın?
Hadi gel.
Oy.
Anne bu ne diyor?
Sus kız!
Ya anne sen demedin mi zengin olacaksın diye? He? Demirkan konağına gelin gideceksin demedin mi anne sen bana? Ne diyor bu şimdi? Bütün mal varlığımı vereceğim diyor onlara. Almayacağım diyor bir şey. Burada mahallede ev tutacağım diyor anne. Ya madem fakirle evlenecektim, giderdim fırıncının oğluyla evlenirdim. O daha yakışıklı.
Allah seni ne diyeyim ben ya? Sen ne konuşuyorsun kızım ya? Bir kere sen o oğlanın koynuna girdin yani. Hiç konuşacak şeyin yok yani. Suratın yok senin. Ay. Nikaha bastıktan sonra her şey düzelir, merak etme. Barışır barışır.
Anne ben o kadar fazla bekleyemem.
Kız beni delirtme bak Mela.
Bak oğlum. Anne babanın karşına alarak, kapıları vurarak, kalp kırarak yuva kurulmaz. Tamam. Gene sen para alma. Gene şirkete gitme. Gerekirse ben yorganımı satar. Nikahınızı da yaparım, evinizi de yaparım. Sen bunları düşünme.
Ya bu Rüstem ne konuşuyor oğlanla ya? Vallahi bak ya. Vallahi oğlanı delirtecek ya. Şimdi kafasını karıştıracak iyice ya. Öf. Kız, bana bak. Susacağına bak. Ne derlerse he diyeceksin. Merak etme ben halledeceğim yavrum, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.